29 Nisan 2021. 3 adet kural var. 1. Gazı kapatırken aynı anda arka freni kilitlemeden %65 oranında hızlıca sık. 2. Arka frene bastıktan hemen sonra ön freni sonuna kadar ama birden değil, limon gibi sık. 3. Arka frenden ayağını, scootersa elini durana kadar çekme. Bunları sırasıyla yapın.
24 Haziran 2019. Benim YouTube kanalım olan Ölüm Freni kanalında oynatma listesi bölümü var. Playlist. Oynatma listesi bölümünde 160 civarında videolar var. Listeyi açtığınız zaman yukarıdan aşağı doğru sıralanmış videolar var. Burada ya 2012 ya 2013 çektiğim videoları motosikletle alakalı videoları sırasıyla bulabilirsiniz. Yani ta ilk motorumdan beraber çektiğim videolar bugüne gelinceye dek sıralanmış olarak orada listelenmiştir. Bunu şunun için yaptım. Bu teknikler motosikletteki anlatmış olduğum fren tekniklerinin gelişimini, yani ilk etapta bu fren teknikleri başkaydı. İlk etapta mesela sadece ön fren sıkılıyordu. Sonra değişti. Sonra daha değişti. Mesela evvelden freni sıktıktan sonra yarım santim bırakma olayı vardı. Ondan vazgeçtim mesela. Bir dönem onu yaptım. Yani ön freni sıkıp hafif bir bırakma olayı vardı. Bu gibi yapmaktan sonradan vazgeçtiğim teknikler bu listede evvelki videolarda mevcuttur. Neden vazgeçtim? Çünkü onu beğenmedim, başka bir şey beğendim, onunla devam ettim gibi. Yani tekniklerin gelişimini bu listede bulabilirsiniz. Video bu listede alt sıralarda ki videolar sonradan eklenmiş olup esas geçerli kabul edilmiş görüşler onlardır. Yani evvelden hangi teknikleri yaptığımı ve onları neden bıraktığımı izahlarını, hepsini, bütün bu bilgileri bu listede bulabilirsiniz. Demek istediğim bu. Mesela